Arkadaşlar tekrar merhaba. Uzun zaman oldu. Bir ara verdik. Kusura bakmayın bu anlamda. Yetişemiyorum maalesef. En müsait olduğum zamanda da GoPro'nun azizliğine maalesef uğruyorum. Bugün olduğu gibi. Bugün bir iki tane kısa konudan bahsetmek istiyorum. Bunu birkaç sefer aslında göstermek istedim ama bir türlü vakit bulup da çekimini yapamadım. Birincisi bu gördüğünüz ön ekran. Bunu taktırdım. Bunun çekimiyle ilgili de arkadaşlardan yardım istedim. Çünkü ben video çekmeyi o gün halledemedim. Ama montaj esnasında video çekimi yapmışlar diye duydum. Bunlar bana ulaştığında ayrı bir video gibi bir şey yapıp tekrarla onu da yükleyeceğim inşallah. Şimdi bazı arkadaşlar sesli komut sisteminin nasıl çalıştığını sormuştu. Maalesef bazen çok kusursuz çalışıyor ama çalışmadığı da oluyor. Şimdi bunu bugün deneyelim birlikte. Az önce bir komut verdim, çalıştı. Komutu verdiğimde zaten aklıma geldi. O yüzden kayda başladım. Yolda birazcık kayıt yapmak için müsaitti. Şu an araba otopilotta. Yine tekrarla göstereyim onu. Mavi direksiyonu gördüğümüz zaman otopilot ya da mavi şeritleri gördüğümüz zaman otopilot aktif demek. Şimdi sesli komut için bu düğmeyi kullanıyoruz. Bunun tabi birden çok işlevi var aslında. Bir sürü seçenek içinden biri atanabiliyor. Ama sesli komut için sadece basıp bırakıyoruz. Bir tane deneyelim mesela. Torpidoyu aç. Torpidoda şifre olduğu için benden şifreyi istiyor. Şimdi başka bir şey deneyelim. Klimayı 23 dereceye ayarla. 22 derece olarak ayarlıydı. 23'e çekti. Tekrar deneyelim. Klimayı 21 dereceye ayarla. Bakın 21'e indirdi. Başka bir şey deneyelim. Mesela daha önce denemedim. Şu an aklıma geldiği için söylüyorum bunu. Navigasyonu işe ayarla. Bunu bilemedi. İş adresine navigasyon oluştur. Bilinmiyor konumuna gidiliyor diyor. Bu artık nere bilmiyorum ama şey yapmadı, rotayı yenilemedi. Şunu bir kapatalım önce. Tekrar deneyelim. Beni işe götür.
Yani değişik bir cevap veriyor. Bunun bir komutu var mı bilmiyorum. Eve götür. Bakın eve götür dedim. Direkt ev adresini çıkarttı aslında. Tekrar deneyelim. İşe götür diyelim. Uzatmayalım. İşe götür. Konumun adı mı acaba yok diye bilmiyorum ama tekrar ev yapalım biz. En azından yolu bilelim. Eve götür. Beni eve götür. Beni eve götür. Evet. Ev rotasını oluşturdu. <clears throat> Şimdi bu arada tabii sağdan emniyet şeridinden gelenler geçenler aradan araba ani fren yapıyor, beni sıkıştırıyor o anlamda. Ama en azından bu kadar başka şeylerle ilgilenebilecek ortam oluşturuyor bana. Bir şey daha deneyelim. Radyo 102.5. Evet, açtı radyoyu. Bakalım CNN Türkiye açtı mı? Hayır, aslında açmadı.
Siz de kurban bağışlarınızı
Tekrar deneyelim. Radyo Fenomen.
diğer ihtiyaç sahipleriyle paylaşın. Şifası kurban bağışı.
Sadece radyo komutumu anlıyor.
Yurt içi bir ise 6000 TL.
Diğer komutumu anlamıyor. Neyse. Bunu bir frekans girme modu var mı bilmiyorum. Onu bir araştıralım. Bilenler varsa onlar da yoruma yazarlar. İkincisi, bakın şu an mesela sağımdan sıkıştırıyor beni. Önümden de sıkıştırıyor. Öyle bir fren yaptı ki bu sefer ikisi birden önümüze geçti. Ama çok müdahale etmek istemiyorum. Yanında tabii bir tane de bu arada kamyon sıkıştırıyor bizi. Şimdi birazcık da şundan bahsedeyim. Evet, bazı arkadaşlar sormuşlardı. Hangi açıdan en iyi çekilir bilmiyorum ama elim de çıkıyor bu arada. Tam resmi olmasa da bazı aftermarket ürünlerin nerede üretildiğiyle alakalı mı olacak yoksa ürünün aracın hangi kısmına etki ettiğiyle alakalı mı olacak bilmiyorum ama garanti konusunda sorun yaratacağını unofficial olarak, yani resmi olmayarak öğrendim. Bununla ilgili mutlaka bir açıklama yapılacaktır. Bu öndeki ekranın ise bu markanın, bu cihazın garanti bozmayacağını da yine aynı şekilde öğrendim. Bununla ilgili daha detaylı bilgi sahibi olduğumda da paylaşacağım. Şimdi bu ekranda neler var neler yoku giderken anlatamayacağım çünkü açıkçası hala ben de kurcalamadım. Böyle taktılar. Sadece şey yaptım. Şuradaki aracın rengini gri olarak değiştirdim. Bunun dışında hiçbir şey yapmadım.
Ama bunun bir önceki versiyonlarında CarPlay özelliği yoktu. Bunda CarPlay özelliği gelmiş. Bir ara şey yapacağım, deneyimleyeceğim, göstereceğim size. Ben tabii şu an CarPlay'i yani Tesla'ların hiçbirinde kullanmadığım için bunda da kullanma gereği hissetmedim. Araçla eşleştirmedim bile. Dolayısıyla şu an bir aktif değil o anlamda ama şöyle yapıyorsunuz. Şöyle şuradan çekiyorsunuz. Şurada ayarlar var. Şu otopilotu bir şey yapalım. System settings. Görünüyor mu bilmiyorum şu an bunlar ama işte arabayı seçiyoruz. Model 3, Model Y falan gibi. Bu değil, bu. Ha evet. Şurada CarPlay ya da Android Auto şeklinde seçebiliyorsunuz. Burada yine sağ ekranı şey yapıyor, araç bilgileri. Sol ekranı, ekranın sol kısmını şeye çeviriyor. Telefonun ekranını yansıtıyor. Bunları ben size daha detaylı durduğum bir yerde, güneşi tam karşıdan almadığım bir zamanda yapacağım. Hava şu an 26 derece. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Ben cam filminin büyük etkisini, farkını yaşıyorum. Gerçekten rahatlattı beni, ferahlattı. Abim de arabasında yapmayı düşünüyor şimdi. Bu da bir bu arada dipnot olsun. Bazı arkadaşlar kızabilir yine elde çektim videoyu diye ama böyle son anda aklıma geldi. Uzun zamandır da bir şey paylaşmadım. Onları paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. En yakın zamanda bir şarj istasyonu, evde şarj nasıl yapılır, eve istasyon almak gerekir mi? 2 kW'lık, 3 kW'lık AC üzerinden şarjla bu araba nasıl kullanılır? Bunları da anlatmak istiyorum. Bunu yapan var aslında. Böyle sadece böyle kullanan var. Şimdi otopilotu bunu yukarı kaldırarak iptal ettim arkadaşlar bu arada. Çünkü şerit değiştirmek istiyorum. Daha önce de söyledim. Temel otopilot olduğu için bu araba şerit değiştirmiyor. Dümdüz gider. Bunu soruyorlar hala bazı arkadaşlar yorumlarda. Otopilotta işte rotaya götürme var mı yok mu diye. Yok arkadaşlar. Bu dümdüz gittiği yere kadar gider. Yol biterse durur, pil biterse durur. Bunun dışında rotaya falan götürmez. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek dileğiyle.